Şu ekonomik durumda geçinme imkanı var mı acaba? Ben bunu her zaman için söylüyorum. Bir pazarımıza gidiyoruz, bir kilo domates evimize almadan geri dönüyoruz maalesef. Değerli basın, bakın bir ülkede 15 bin lira kira varsa, 7500 lirada maaş alıyorsan bu ülkede geçim olur mu ya bu şartlarla? Mümkün mü? Vatandaş evine yarım kilo zeytin alamıyor efendim. Pazarı bırakın, bakın domates 40 lira olmuş. Ben pazarıma gidip de o domatesi almadan evime geri dönüyorum. Cebimde 3 tane kartım var. O kartlarla ay sonunu oradan alıp ona yatırıyoruz. Öyle takviye yaparak ayna geçimi o şekilde sağlamaya çalışıyoruz. Bakın benim evim var ama evsiz bir sürü insan var. Değerli basın, akıl var, mantık var. 7500 lira aylık alacaksın, 15.000 lira kira vereceksin. Ya Allah aşkına kuru ekmeğini alamaz. Onun için emekliler çok zor durumda. Geçim şartları çok zor. Maalesef evine, pazarına gidip de almadan geri dönen insanlarımız var. Hepinize saygılar sunarım.
Yani markete gittiğimiz zaman evde yaşamımızı, her şeyimizi etkiliyor. O kadar pahalı her şey. Bugün aldığımız 100 liralık şeyi ertesi gün 150-200 liraya alamıyoruz yani. Gibi bakıyoruz, her şey pahalı. Yani bu ay bana 2000 küsür lira doğalgaz geldi. Daha kış gelmedi. Bundan sonra ne olacak? Gerisini siz düşünün yani. Çok zor. İki maaşla çok zor geçiniyoruz yani. Çok zor.
Talepleriniz nedir?
Taleplerimiz maaşlarımızın iyileştirilmesi. Yani asgari ücretin üzerine çıkması, asgari ücret verildi 17.002 liradır, çok komik bir rakam yani. En az en az 25 olmalı, en az 25 olmalı ama piyasayı da dondurmalılar. Yani piyasa bize verdikleri o parayı tekrar ertesi gün ertesi gün alıyorlar. Eriyip gidiyor yani, elimize geçmeden eriyor.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Maaşlarımızın iyileştirilmesi, eşit ücret istiyoruz. Teşekkür ederim.
Benim adım Habib, soyadım Karadağlı. Ben Malatyalıyım. Geçen sene seçim yaklaşınca 2,5 milyon verdi. Ondan sonra 7,5 milyon alanlara 2,5 milyon verdi. Seçime girdi. Alacağını aldı. Ondan sonra dirseği bize döndürdü. Biz acız. Vallahi acız. Biz acız biz. Ondan sonra şimdi %37, %37 bir sene oluyor. Sen geçen sene bu zamanlarda 2,5 milyon verdin. Herkese %50-60 veriyorsun. Niye emeklere öyle veriyorsun? 10 bin lirayla kim ne yapacak?
Hele bir markete gir çık bakalım hele. Ne alabiliyorsun ya? Olacak şey mi? Yani vatandaş canında bıkmıştır. Arkadaş, biz de vatandaşık ya. 10 milyon liraya ne iş yapacağız? Nereye gideceğiz? Yani öyle değil mi? Ne alacaksınız ya siz? Bir kilo peynir 400-500 bin lira. Ya o gidiyorsun daha bu kadarcık bir şey almadan 500 lira para veriyorsun. Vallahi 500 lira. Bir su 25 lira, 30 lira.
Bir kilosu 20 milyon.
Tabii ya. He, 20 milyon ya olacak iş değil ki. Ondan sonra seçime girecek. Belki de seçim yaklaşınca belki yine 2000 lira bir refah payı verir vermez onu da bilmiyorum ama. Ondan sonra seçim bitti mi yallah. E böyle iş olur mu yani?
Geçinemiyorsunuz yani.
Yani. Olacak şey mi? Bütün 7,5 milyon alan emeklere sesleniyorum. Bu seçimde siz de ona göre oy kullanın. Yani. Teşekkür ederim.